Bir tacirin kafesinde bulunan güzel bir papağanın sahibinin sorusuna verdiği cevap ve hemcinslerine yani diğer papağanlara gönderdiği mesaj. İbretlik bir kıssa. Ben ölüp de tabutuma konduğum zaman ayrılık, ayrılık, kabre konunca da veda, veda deme. Çünkü ölüm benim için kederlenilecek değil, sevinilecek bir şeydir. Ne mutlu o kimseye ki ölmeden evvel ölmüş, onun ruhu hakikat bağının kokusunu almıştır. Hazreti Mevlana. Esaretten hürriyete. Bir tacirin kafesinde mahpus güzel bir papağanı vardı ki onu çok seviyordu. Bir gün tacir Hindistan tarafına ticaret için hazırlığa başladı ve cömertliği sebebiyle de hizmetkarlarının arzularını sorarak onlardan siparişler aldı. Bu arada çok sevdiği papağanına da "Sana Hindistan'dan ne getireyim?" diye sordu. Papağan, "Oradaki papağanlara benim halimden bahset ve selamımı arz et," dedi. Mahpus papağan hal lisanı ile Hindistan'daki papağanlara şu feryadını duyurmak istiyordu. Sizlere gıpta eden bu mahpus papağan bir av tuzağına düştü. Ömür boyu bir kafese mahkum oldu. Size selam göndererek sizden çare, yardım ve irşad edici bir rehberlik etmenizi ümit ediyor. Bu hal reva mıdır ki ben bir demir kafes içinde mahpus olayım, siz ise hürriyet içinde yeşil ormanların, güzel çiçeklerin ortasında abat olun. Ben burada hapiste, siz ise Gülistan'dasınız. Dostların vefası bu mudur? Benim şu gurbet ellerde, hasretler içinde sizden ayrı düşmenin acılarıyla çırpınıp durmam, can vermem doğru mudur? Ey üstad papağanlar! Sizler ser vakti çayırda feyz şebnemlerinden demlenirken lütfen bu zavallıyı da hatırlayınız. Dostların dostu hatırlaması mübarek bir şeydir. Saadet üstüne saadettir. Hususiyle yad eden Leyla, yad edilen Mecnun olursa.
Ey hep birlikte gezip uçuşan papağanlar! Sizler oralarda serbest serbest dolaşırken ben kafesimde yüreğimden akan kanları içiyorum. Beni şad, abat ve ihya etmek isterseniz benim hatırama da lütfen içtiğiniz iksirden birkaç yudum için. Bu kimsesiz biçare kardeşinizin hatırası için toprağa da birkaç damla serpin. Papağanın isteğini de kabul eden tacir yola çıktı. Hindistan'a vasıl olunca daldan dala konan birkaç papağan gördü. Onlara seslenerek mahpus papağanın selamını söyledi. Mahpus papağanın hal lisanı ile gönderdiği bu selam, yani feryad-ı figan, Hint papağanlarını çok duygulandırdı. Öyle ki içlerinden biri duyduğu sözler karşısında titredi, titredi, düştü, nefesi kesildi ve öldü. Tacir bu hale çok şaşırdı, hayret etti. Söylediğine pişman olarak kendi kendine söylendi. Bir canlının ölümüne sebep oldum. Günaha girdim. Bu papağanın belki de benim papağanımla bir akrabaları vardı. Bu işi niye yaptım? Niçin o haberi verdim de bir çareci ham sözümle yaktım, yandırdım, dedi. Tacir işlerini bitirip memleketine döndüğünde bu başından geçenleri hayret, heyecan ve kederle kafesteki mahpus papağanı anlattı. Ey papağanım! Söylediğime, söyleyeceğime hala pişmanım. Nedametten ellerimi ve parmaklarımı ısırıyorum. Lakin son pişmanlık neye yarar ki? Sahibini dikkatle dinleyen mahpus papağan da tacirin sözleri biter bitmez arzu ettiği cevabı almış olarak aynı Hindistan'daki papağan gibi titreyerek kafesin zemine düştü ve kaskatı kesildi. Bu hali gören tacir yerinden fırlayarak üzüntüsünden başındaki külahı çıkarıp yere çarptı. Son derece müteessir olmuştu. Yenini yakasını yırtarak feryat etmeye başladı. Ey güzel papağan! Ey benim hoş sesli kuşum! Ne oldu? Neden bu hale geldin? Vah benim yoldaşım! Eğer Süleyman Aleyhisselam'ın böyle bir kuşu olsaydı başka kuşlarla oyalanmazdı.
Çünkü kuşu kendisi için bir neşe kaynağı, sohbet arkadaşı ve sırdaşıydı. Perişan bir halde ağlayıp inlemeye devam etti. Kah, veren Allah, alan Allah diyor, kah mecaza saplanıyor, kah hakikate tırmanıyordu. Papağanının ayrılışı ile yanıp tutuşuyor, kendisine bir teselli menbaı arıyordu. Suçu diline izafe ediyor ve onu şöylece itham ediyordu. Ey dil! Sen ölümlere sebep oldun. Bana çok zarar verdin. Şimdi ben sana ne diyeyim? Ey dil! Sen hem ateş hem de harmansın. Bu ateşi harmana ne zamana dek salacaksın? Ey dil! Şu canım senden şikayetçidir. O senin her dediğini yaptığı halde senin elinden neler çekiyor? Ey dil! Bazen has kulların lisanı gibi tükenmez bir hazinesin. Ama bazen de el aman, fasıkların zehirli lisanı gibi dermanı bulunmaz bir dert oluyorsun. Ey insafsız! Ey yılanı ininden, insanı dininden çıkaran! Bana hiç mi merhamet etmeyeceksin ki helakime kastedip yayını germişsin, diyordu. Nihayet tacir bir müddet daha ağlayıp sızlandıktan sonra ölü papağanı kafesten çıkardı. Gömmek için yer hazırlamaya başladı. İşte bu esnada ölü taklidi yapmakta olan papağan birden canını verdi. Uçtu, yüksek bir ağacın dalına kondu. Tacir kuşun yaptığı işe şaştı kaldı. Bununla beraber içini kemiren bir merakı kapılarak bu esrarı çözmek için kuşuna seslendi. Ey kuşum! Allah aşkına halini bana arz et. Hint'teki papağandan ne hal telakki ettin ki böyle bir hile yaptın, beni yaktın. Bu işin sırrı nedir? Anlat da ben de bu manevi esrardan nasibimi alayım. Beni mahrum bırakma, dedi. Bunun üzerine papağan şöyle cevap verdi. Haberini getirdiğin Hint papağanı bana sessiz hareketleriyle mürşitlik yaptı, nasihat etti. Yanan bağrıma sanki abı hayat takdim etti. Bana seni kafese güzel sesi mahkum etti demek istedi ve ey büyüklere de küçüklere de nameler söyleyen, ey alimleri de cahilleri de güzel namelerle mest eden, ey insanları muhrik namelerle eğlendiren, Aklını başına topla, bu nameleri bırak. Sen de benim gibi öl de esaretten kurtul, dedi. Ben de verilen talimatı yerine getirdim. Kendimi öldürdüm ve kurtuldum. Papağan sözlerine şöyle devam etti. Ey efendi, ben esirlikten kurtuldum. Şimdi asıl geldiğim yere, vatanıma dönüyorum. Sen de benim gibi yaparsan, ten kafesinden selametle kurtulur, hürriyete kavuşarak asli vatanına, yani baban Hazreti Adem'in geldiği yer olan cennete dönersin. Bu çamur bedenden sıyrılıp ulviyete kavuşursun. Çok yücelirsin. Bu sözlerden hisse alan tacir de intibaha gelip kendi kendine şöyle dedi. Bana öğüt olarak bu yetişir. Gayri ben de papağanımın yolunu tutayım. Zira anladım ki onun yolu insana hakikatini keşfettiren, nurlu yola ileten ve ebedilik iksiri olan bir ab-ı hayat imiş. Kıssadan hisse. Hikayede geçen kafesteki papağan, beden yani nefs esaretine giren ruhu temsil eder. Hindistan'daki hürriyete gark olmuş, daldan dala uçan papağanlar ise dünya lezzetlerinden sıyrılmış, fanilik ve eşyanın esaretinden kurtulmuş, ervah-ı mücerrede yani Evliyaullah'ın ruhaniyetleridir. Hint'teki kuşların kafesteki mahpus kuşa talimatı, ölmeden evvel ölünüz sırrına ittiba etmenin lüzumudur ki, kurtuluş ancak bu yolla mümkündür. Hazreti Mevlana Kuddise Ruhu buyurur. Ölünüz ki hakikat sabahına dirilesiniz. Hindistan'daki papağan, kafesteki mahpus papağana bu hususta adeta şöyle demiştir. Sen de öl. Yani tabii ölüm gelmeden önce kendi nefsinden kurtul. Nefsani vücudundan kendi iradenle ölmesini bil ve ruhani hayata diril. Böylece manevi semalara kanat aç. Çünkü kendi aslı ve hakikatiyle yaşamayan ve içindeki meknuz cevherden habersiz olan bir kimsenin hayatı, bir vücut kafesine can çekişmekten başka bir şey değil de nedir? Gerçek hayat nefisten ölmekle başlar. Zira bu ölüm bizzat hayatın kendisidir. Bunun içindir ki Hazreti Mevlana buyurur. Can papağanın hikayesi de tacirin papağanın hikayesine benzer. Ey gafil! Bu kuş gibi ölü ol ki kurtulasın.
Dane gibi olursan seni kuşlar toplar. Gonca gibi olursan seni çoluk çocuklar yolar. Daneni sakla, uzaklarda gizlen. Goncanı sakla da damlarda ve duvar diplerinde bitmiş otlar gibi ol. Yani bilinmekten, kendini göstermekten ve görünmekten kaçın. Tevazu ve mahviyet içinde kal. Böylelikle hem kem gözlerden hem de ne olduğum delisi olarak haddini aşmaktan kurtulursun. Güzelliğini satışa çıkaran kişi belaya avuç açmış olur. Böylesi bütün kötü bakışları üzerine çeker. Düşmanları bir türlü, dostları bir başka türlü onun mahvına çalışırlar. Biri kıskanarak, diğeri de aşırı bir zararlı meddü senada bulunmakla ömrünü ziyan eder. Bu tehlikeleri aşmak için varlık kaydından kurtulmaktan başka çare yoktur. Varlık kaydından kurtulmak içinse ya ölmek veya ölü görünmek, yani ilahi emir ve nehilere gönülden bağlanıp onları itirazsız yerine getirmek icap eder. Bu sebeple Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri tasavvufu, Hakk'ın seni senliğinde öldürmesi ve kendisiyle ihya etmesidir diyerek tarif eder. Zira kul dünya kirlerinden kurtulup da Allah'ın lütfuna sığınarak ilahi nura gark olduğu zaman o afetlere değil, afetler ona boyun eğer. Nitekim ilahi gazapla köpürüp de Allah düşmanlarını kahreden sular Hazreti Nuh'a aleyhisselam ve Hazreti Musa aleyhisselama yar olmuş ve Nemrud'un kalbinden ah dumanları çıkaran ateş de İbrahim aleyhisselama gülistan olmuştur. Bu oluşlar bir tesadüf değil, Cenab-ı Hakk'ın salih kullarına olan lütuf ve inayetinin tecellisini muhtevi mucizeleridir ki daha nice hikmet ve ibretlerle lebaleptir.